Hepinize selam arkadaşlar. Bugün biraz hızlıca geçeceğim. O yüzden kusura bakmayın. Bugün giriş bile yapamıyorum. Çünkü arkadaşlar bugün anneler günü ama ben paylaştığımda başka bir gün de olabilir. Saat şu anda içimin ne arkada... Ay nereye bakıyorum? İçimin ne arkadaşlar? Duvara bakıyormuşum. Nereye bakıyorsam. Heyecanla ne yaptığımı bilmiyorum. Bugün arkadaşlar saat iki şu anda. Hatta üçe geliyor. Bugün arkadaşlar annem bir sürü hediyeler yaptı. Tabii ki de korona bitince arkadaşlar anneme hediye de alacağım. Yani onu da gösterebilirim belki. Ama muhtemelen göstermem. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu bardağı ben kendim yaptım. Zaten bunu tatilde deniz kabuğu toplamak için yapmıştım. Oradan da topladığım deniz kabuklarını bunun içine koydum. Böyle de yapıştırdım bir güçlü yapıştırıcıyla arkadaşlar. Ana sınıfından yaptığım bir çiçek vardı. Hatta arkadaşlar bunun içinde toprak da var. Hadi o zaman gelin de göstereyim. Böyle bir çiçek. İşte böyle arkadaşlar toprak var içinde. Biraz zorlandım göstermekte. Çünkü arkadaşlar bugün biraz oruçluyum. Ay oruçluyum ne biraz. Daha sonra arkadaşlar daha hediyelerimiz bitmedi. Bekleyin. Arkadaşlar bunu biraz daha kirlettim ama gayet güzel. Geri düzenledim. Böyle bir kalbimiz var. Bu kalp benim. Açıyor annem ve bakıyor. Anne yazıyor. Aa, aa, aa. Bakın arkadaşlar çok güzel bence. Bunu da vereceğim tabii ki. Daha sonra burada bir kanat var. Bu kanadı da kaldırıyoruz. Aa, bir şey yok. Bunu da kaldırıyoruz. Canım annem çıkıyor. Bunu biraz sevmedim ama bence gayet güzel. Oh, bombaya geldik arkadaşlar. Aralarında şunu en çok sevdim. Bunu ikinci sevdim. Üçüncü bunu sevdim. Dördüncü bunu sevdim. Tabii hepsinin ayrı bir yeri var arkadaşlar. Böyle bir kartımız var. Burada notlar falan yazıyor. Hiç bakmayın. Hatta burada canım annem seni çok seviyorum diye böyle kartlar var.